Hamur yoğrulduktan sonra yağlı plastik kaba alınır. Ve bu şekilde 2-3 saat oda ısısında 23-26 derece arasında dinlendirilmesi gerekiyor. Bu dinlenme esnasında her saat başı katlama yapmanız gerekiyor. Katlama işlemi ekmeğin iç dokusunun artmasını sağlar. Bu işlem esnasında oluşan hava baloncukları ile hamurun hacim alması sağlanır. Katlama yapmayı hamura hava verme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Bu yöntem ile ekmeğin dokusu yumuşak, pufidik, gözenekli ve hafif olur. Her hamura katlama yapamazsınız. Katlama yapabilmek için unun protein değeri 9'un üzerinde olması gerekiyor. %100 çavdar ve siyeze katlama yapamazsınız. Oda ısınız 28 derecenin üzerinde ise katlamanızı birincisini buzdolabında yapın. Diğer katlamaları oda ısısında gerçekleştirebilirsiniz. Katlama süresi kullanılan unun protein değerine göre, ortam ısısına ve ekşi maya oranına göre 1 saat ile 4 saat arasında değişiklik gösterebilir. Hamuru parçalara bölmeden önce bütün halde 30-60 dakika bekletin. Son katlamada hamur gerildiğinden dolayı kesme esnasında hamurun direnç göstermemesi için bekletmek gerekiyor. Katlamanın faydaları nelerdir? 1. Katlama ile fazla biriken karbondioksit gazı atılır. 2. Hamurun dışı içine göre daha çok çabuk ısınır. Katlama yaparak ısı dengelenmiş olur. 3. Hamur bekleme esnasında esner, kendini salar. Katlama yaparak hamurun direnç kazanmasını sağlarız. 4. Açığa çıkan nişasta hamura eşit miktarda yayıldığından dolayı ekmeğin güzel bir renk almasını sağlar.